Bu bir söyleşi. Biz genelde seçimsizliğin seçimini yaşarız. İnsan kendisini gerçek anlamda görmeden verdiği seçimler genelde seçimsizliktir. Öyleyse hayatımızdaki tercihlerimizin çoğu seçimsiz seçimlerdir. Pek çok azı hakiki seçimlerdir. O yüzden bulunduğumuz yeri kabul etmeyiz, anlamsız buluruz, kusurlu buluruz, canımız sıkılır, hatta insanları, kendimizi suçlarız. Benim burada ne işim var? Bu ortamda ne? Bu adam da ne? Nasıl göremedim? Vay benim kafama! Nasıl olur da bunu görememiş olurum? Gibi söylemler ve duygular içerisinde oluruz. Arkadaşlar, bunların hepsi bizi kendimize hatırlatan vesilelerdir. Çevremizde gördüğümüz tüm insanlar, hatta tüm her şey, hiçbir tesadüfi durum olmadan bir anlam içerisinde size kendi gerçeğinizi hatırlatır. Yani yanınızda bulunan kimse, eşiniz ki siz her ne kadar seni yanlış tanımışım, beni aldatmışsın, aldanmışım, sen böyle değildin, ben senin böyle olduğunu düşünmüyordum, farklı birisiyle evlenmişim ya da çok değiştin gibi düşünceler içerisinde olsanız da ya da tesadüfi böyle birisiyle evlendiğinizi düşünseniz de aslında kiminle evliyseniz o gerçekten sizin eşinizdir. Kusursuzdur yani. Size kendinizi hatırlatır. Ortada anlamsızlık görüyorsanız, büyük bir kaos, büyük bir problem görüyorsanız, işin içinden çıkamadığınızı düşünüyorsanız, tam da orada sizi kendinize hatırlatan müthiş ve belki de tırnak içerisinde söylüyorum şiddetli bir mesaj vardır. Burada yapılması gereken şeyin nacizane şu olduğunu düşünüyorum. Kuş bakışı bakmak, kendinizi çekmek ve kendinizi görmek. Eğer birine karşı öfke ve kin duygusu içerisindeyseniz durumu görmüyorsunuz demektir. Ya da karşınızdakini suçluyorsanız ya da kendinizi suçluyorsanız gerçekten Size verilen mesajı henüz alamamışsınız demektir. Gördüğünüzde her şey nötrlenir. Yani objektif şekilde görmeye başladığınızda içinizde hiçbir duygu kalmaz. Öfke ve kin duymazsınız. Çünkü artık görmüşsünüzdür ve karşınızdaki kişi, tırnak içerisinde konuşuyorum, anlamını yitirir. Çünkü mesajı almışsınızdır. Öyleyse bu söyleşimizin başlığı seçim olsun. Bu bir söyleşi değil, tek taraflı gibi oluyor ama aslında sizlerle bir söyleşi yaptığımı düşünüyorum. Kim beni dinliyorsa belki onun yüreğinden geçen sıkıntılara, ızdıraba bir tercüman olabilirim diye ben bu videoyu çektim. Buna bir okuma diyelim. Bu videomuzun konusu da seçim okuması olsun. Seçim üzerine okuma. Seçimsizlik seçimleri bizim hayatımızın genelini oluşturur diyerek de sonlandıralım. Buradan da o kusursuzluğun içerisindeki kusur saydığımız mesajları almamız dileğiyle. Saygılar. Yaşam gerçekten güzel. Görebilene. Umarım görebiliriz. Hoşça kalın.